Herkese iyi akşamlar. Piyasaların inci bakışına hoş geldiniz. Evet, yeni bir canlı yayında sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Hemen hızlı bir giriş yaptım yayını tamamlamak açısından ve hızlı bir şekilde de bilgilere başlayacağım ve kalan vaktimizde de tabii ki sizlerin soracağı sorulara da elimden geldiğince hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışacağım arkadaşlar. Bu akşam yayınımız biraz kısa olabilir. Evet, hemen buradan yayını ben de açayım. Sizlerin soracağı soruları görmek açısından. Endekste başlayalım hemen bilgilerimizi vererek. Tabii her zaman olduğu gibi salı akşamları doğru bilgiyi doğru yerinde ve doğru zamanda almak isteyen arkadaşlarımız kanala gelip yayını izleyip kalplerle, beğenilerle, yorumlarla destek vermeye devam ediyorsunuz. Ve tabii ki sizler de bu kanal için elinizden gelen destekleri esirgemiyorsunuz. Evet, öncelikle hemen endeksteki yani test etmesi gereken 10.000 bölgesine yaklaştı ve bu bölge bizim için en önemli destek bölgemizdi ve bu bölge altına düşüşler oluşturmadan vereceği tepkilerle pazar günkü videomda belirttiğim üzere bu bölgede bir nebze tutunma hareketlerine başlayabilir demiştim ve tabii burası önemli bir destek konumunda olduğu için de altına düşüşler oluşturmadığı sürece geri çekilmenin derinleşme ihtimali oluşturmaz. Bu bölgelerden tepkiler gerçekleşebilir. Çünkü burası aslında bir onay bölgesi. Yani bu bölgelere yaklaşarak, bu bölgeden 10.000 bölgesine yaklaşarak 10.000 bölgesinden tepki vermesi ve bu bölgenin altına düşüş olmaması tabii ki önemli bir durum. Neden derseniz buranın onay durumu olması ve altına düşüşler oluşturmaması psikolojik olarak 10.000 bölgesinde alıcıların gelmesini sağlamış oluyor. Yani bu bölgeden destek olma durumu devam ettiği sürece herhangi bir sıkıntı, yani sıkıntı nedir? Tabii ki şimdi bazı yerlerde tabii buna büyük bir düşüş olarak bakanlar var. Şimdi şuradan bakın bir önceki bölümden yani 11.600'lerden 11.600'lerden tekrar geri çekilme durumunda 11.300'lere kadar geri çekilmişti.
Şimdi buradaki geri çekilmeyle buradaki geri çekilme arasında aslında çok büyük bir fark yok. Yani buradaki durum neyse buradaki durum da aynı. Yani bu bölgeden geri çekilerek buradan tepkisel hareket başlatarak tekrar düşmüş olduğu bölgeye yaklaştıysa aynısını burada da yapabilir. Yani mantıksal olarak baktığımız zaman, teknik analiz bazında baktığımız zaman ve buradan yapacağı tepkisel hareketinde güçlü bir yükselişe çevirme ihtimali de oluşabilir. Yani şu anda halen daha önemli destek bölgelerinin altına düşüş olmadığı sürece geri çekilme konumundadır. Geri çekilmek de ne demektir? Yukarıya tekrar yükselişlerin devam edebilme ihtimalini oluşturacağı bir güç kazanma durumudur. O yüzden de bu geri çekilmeleri yani bir düşüş gibi görmemek lazım. Bir güç kazanma durumu olarak görmek lazım. Ne zaman ki önemli destek bölgeleri altında kapanış ve kapanış durumları oluşur, o zamanki durumda hani ne oluyor, şeyler olacak mı diye düşünmemiz gerekir. Şu an için öyle bir durum oluşmadı ve 10.000 bölgesine kadar geri çekilme ihtimali devam ediyordu. Şu anda da bunu gerçekleştirmiş oldu. Buradan da kısa bir dünkü ve bugünkü hareketle beraber tepki oluşturmuş oldu. Tabii bu tepkiyi devam ettirerek öncelikle bir önceki stop bölgemiz 10.650 ve daha sonra da en önemli direnç, yani yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 11.125 bölgesi var. Yani bu bölgeden 10.000 bölgesinden başlatmış olduğu bu tepkisel hareketi 11.125 bölgesine kadar tepkisel hareketin devamı olarak sürdürebilir. Bu bölge üzerine çıkış olmadan tekrar geri dönüşlerle karşılaşırsak o zaman yine 10.000 bölgesi ve tekrar da alt tarafa doğru devam eden bir geri çekilme ihtimaliyle de karşılaşılabilir. Tabii bu durum bir önceki stop bölgemiz olan 10.650 bölgesi üzerine çıkış olmadan da gerçekleşebilir. O yüzden bu bölgenin altına geçişlerde, yani 10.000 bölgesi altına geçişlerden sonra biraz daha dikkatli olmamız gereken bir durumla karşılaşabiliriz ve kesin stop bölgemiz olan 9500'den sonra da işte o bölümün altına düşüşler meydana gelirse o zaman tabii ki yavaş yavaş ne oluyor demeye başlamamız gerekebilir. Yani düşüş olacak mı deme ihtimali ancak o bölgeden sonra oluşur. Bu bölgenin altına düşüş olmadığı sürece geri çekilme, güç kazanma durumunun bir nebze alt desteklere devam etme ihtimalidir ve tekrar yine tepkisi hareketleri gerçekleştirme ihtimalini de sürdürebileceği bir şablon durumunu devam ettirir. 11.125 bölgesi üzerine çıkış yaparak kapanış durumları oluşursa Yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu devam ettirerek yakın hedef bölgemiz, yani yeni zirve bölgesinin, çünkü buralarda oluşturduğu zirve bölgesinden sonra bir sonraki zirve bölgesinin 11.750 ve daha üst bölgelerde oluşma ihtimali daha yüksek. Tabii biz burada yani kısa süre içerisindeki işlemler durumunda öncelikle 10.000, daha sonra da şablon bölgemizin alt destek noktasını ara destek olarak, yani 9700'ü ve daha sonra da 9500'ü önemseyerek takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgelerin altına da düşüş durumları oluşturmadığı sürece bu bir geri çekilme, güç kazanma durumudur. Bu güçle beraber tekrar yukarıya yeni zirve durumlarını oluşturma ihtimalini sürdüren bir şablon durumu olduğunu takip edebiliriz. 9500'den sonra tekrar değerlendirmek ve alt desteklere de ona göre takip etmek gerekir. Dolar 42 dolar bölgesinde tekrar yukarıya devam etmek isteyen bir durumda, şu an için kapanış durumunda. Bu bölge altında kapanış durumları oluşması geri çekilmenin devam etme ihtimali. Üzerindeki kapanışlarla beraber de bir sonraki hedef bölgesi, yani kapanış durumuyla hedef bölgesi ve hızlı tepkisel hareketlerde hedef bölgesi 42.75 ve şablon bölgemizin üst noktası olan 43.50'ye kadar da devam eden bir durumla karşılaşılabilir. Evet, ons bugün için bir geri çekilme, güç kazanma durumunu başlattığını görüyoruz. Tabi bu bölümde gördüğünüz gibi şablon bölgemizin üst noktası, yani bu bölge üzerinde kapanış oluşturamadı 4500 hedefine gitmek için. Bu bölge direnç olarak çalıştı. 4400 dolar bölgesi. Ve bu bölge geçilmediği sürece artık, yani yapmış olduğu zirve bölgesi üzerine çıkış sağlayamadığı sürece geri çekilme, güç kazanma durumunu oluşturabilir ve bu bölgede kazanacağı güçle beraber ki en önemli destek bölgesi şablon bölgemizin alt destek noktası olan kesin stop bölgemiz 4000 dolar. Yani 4000 dolara kadar geri çekilme durumu oluştursa da tabii herkesin merak ettiği durum bu. Altında ne olacak? Yani ben 4500-5000 dolar hedef verdiğimde hiç kimse ne olacak demiyordu. Ama gördüğünüz gibi 5000 dolara çok yaklaştık ki bu 6000 dolara kadar, 3000 dolar üzerinde, hatta 2500 dolar üzerinde kaldığımız sürece, 2500 dolar üzerinde kaldığımız sürece 6000 dolar hedefi halen daha geçerli. Ve bu bölgede tabii ki şu an için 2500 dolar söz konusu değil ama Biz hedef bölgesi olarak ve destek bölgesi olarak önemli destekleri söylemiş oldum. Yani hedef bölgesi 6000 dolarsa en önemli destek bölgesi de 2500 dolardır. Yani o bölgelere kadar dahi geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Fakat bu bir geri çekilme güç kazanma durumudur. Yani ona göre de tabii ki durumu takip etmek gerekiyor. Şimdi bu bölgede zirve durumunu oluşturdu altın. Geri çekilerek 4000 dolara kadar düzeltme ve güç kazanma durumları oluşturabilir. Ve bu bölge altında kapanış durumları ve kapanışlar oluşmadığı sürece tekrar yukarıya dönerek kazanmış olduğu güçle beraber 4400 dolar bölgesindeki zirve bölgesinin üzerine çıkış ihtimalini oluşturduğu andan itibaren 4500 ve 5000 dolar hedefine doğru yükselişlerini devam ettirme ihtimalini sürdürecektir. Aynı şekilde gümüşte de bir geri çekilme ve bakın şablonu yine aynı şekilde, yani yukarıdan en sert şekilde düşse de nereye geliyor? Bizim yarı yarıya stop bölgesi olarak belirlediğimiz 47.85'e geliyor. Yani ilahi şablonun nasıl çalıştığına tekrar yine bir işaret olmuş oluyor. Orada da 46 dolar en önemli destek bölgemiz. Altında kapanış ve kapanış durumları oluşmadığı sürece 55 dolara çok yaklaştı ama 55 doları test edip üzerinde kapanış oluşturmadığı için halen daha yakın hedef bölgesi olarak 55 doları ve en önemli destek bölgesi ve kesin stop olarak 46 doları takip edebiliriz. Çünkü 46 dolar altındaki kapanış durumlarından sonra 37 dolara kadar dahi geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Evet, Brent 59.75'te tutunma hareketlerini sürdürüyor ve bu bölge altına düşüşler oluşturmadığı sürece tekrar tepkisel hareketler gerçekleştirebilir. Ons konusunda şunu da tekrar edecek olursak arkadaşlar, tekrar ons konusuna dönmemin sebebi bu bölgede düzeltmenin oluşturma sebepleri tabii ki var. Yeni zirve oluşumu, tarihi zirve oluşumu ve kar realizasyonu, yani kısadaki kar realizasyonları ve dolar endeksindeki tepkisel hareketlerin başlama nedeni aslında. Tabii oradaki tepkisel hareketlerin güçlü bir yükselişe dönüşme ihtimali oluşursa onstaki geri çekilmelerin 3500 dolara kadar da devam etme ihtimali sürecektir. Fakat dolar endeksindeki durum sadece bir tepkisel hareketse önümüzdeki hafta yine altının onsunda yükseliş durumları tekrar 4500 dolara doğru devam etme ihtimalini oluşturacaktır. Fakat bugünden itibaren bu bölgede kısa hareketlerle güç kazanma durumunu oluşturacak gözüküyor.
Evet, Brent'te söyledik. Euro dolar. Euro dolar da aynı şekilde tekrar kısa bir geri çekilme durumu var. Ve platin, evet, platinde de gördüğünüz gibi tekrar kesin stop bölgemize kadar bir güç kazanma durumu oluştursa da altında kapanış durumları oluşturmadığı sürece aynı şekilde bu bölge içerisinde güç kazanma durumunu devam ettirip tekrar yukarıya yükselişleri devam etme ihtimalini oluşturabilir gözüküyor. Ve Bitcoin aynı şekilde en önemli durum Bitcoin'de. Bakın bu bölgede 100 bine kadar dahi geri çekilme ihtimalinden bahsetmiştim ve 104 bine kadar bir geri çekilme durumu oluşturdu. Fakat o bölgeden tepkiyi verdi. Tabii tepki vermesi önemli fakat buradaki en önemli direnç bölgesi artık 120 bin bölgesi de önemli bir direnç konumuna geçti. Yani bu yapmış olduğu tepkisi harekette yapacağı tabii ara direnç bölgesi öncelikle yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 112.500 bölgesi var. Öncelikle bu bölge üzerinde kapanışları sağlaması gerekiyor. Bakın şu an için direnç olarak çalışıyor. Yani her ne kadar o bölge üzerine tepkisi hareketler oluştursa da üzerinde kapanış durumları oluşmadan tekrar geri dönerek bu bölgelerden 100 bine kadar geri düşme ihtimali oluşturur. Yani endeksteki 10.000 ne ise Bitcoin'deki 100.000 de aynı. Yani en önemli destek. Tabii o bölgelerden onay alması ve altına düşüşler oluşturması endekste de aynı şekilde 10.000 altına düşüşler olmadığı için 20.000'e kadar gitme ihtimali, Bitcoin'de de aynı şekilde 100.000 altına düşüş oluşturmadığı sürece 200.000'e gitme ihtimalini sürdüren bir şablon durumunun hazırlıklarını devam ettirmiş oluyor. Evet, hemen sizlerin soracağı sorulara da kısa kısa cevaplarımızı verelim ve tabii ki ondan sonra da VIP yayınımıza geçeceğiz. Evet, hemen PSDC sorulmuş. Tabii PSDC bugün bir tepkisi hareket başlatıp tavan olmuş ama bu tepkisi hareketi ara direnç bölgesi 175'e kadar devam ettirebilir. 75 üzerinde kapanışlar olması gerekiyor daha yukarıya devam edebilmesi için. Evet. Öncelikle tabii iyi akşamlar dilekleriniz için de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize ve kalpleri yoğun bir şekilde kalp kalp karşıdır diyerek kalp gönderen arkadaşlarımıza ve destek veren arkadaşlarımıza tabii ki onlara da selamlar arkadaşlar. Sasa. Evet, Sasa en önemli destek bölgesi 3'te tutunmaya çalışıyor. Fakat yapacağı tepkisi hareketlerde 3.75 üzerine çıkış sağlaması gerekiyor. 3.75 en önemli direnç konumunda.
Evet, SDT. Evet, SDT 175 bölgesinde tutunmayı sağlamaya çalışıyor ve yapacağı tepkisel hareketlerde 200 bölgesi en yakın direnç konumunda. 200 bölgesi üzerindeki kapanış durumlarıyla kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan 245 bölgesine kadar devam edecek tepkisel hareketleri gerçekleştirebilir. Evet, Yibitaş. Evet, Yibitaş 30 bölgesi altında kaldığı sürece geri çekilme devam eder ve tabii ki en önemli destek bölgelerine kadar da çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Evet, Galatasaray'a bakıyoruz. Galatasaray tepkisi hareketi başlatmış ve en yakın önemli direnç bölgesi 1.45 üzerinde bugün kapanışı gerçekleştirmiş. Tabii artık 1.45 ve hatta şu bölgedeki 1.40 bölgesi destek olduğu sürece 1.65 ve kısadaki zirve bölgesi olan 1.75'e kadar devam edecek tepkisi hareketleri gerçekleştirebilir. Derhal. Evet, derhal yatay bir şekilde ve önemli direnç bölgeleri 35 ve 40 bölgelerini geçemediği sürece bu durum devam eder. Evet, Yiğit. Evet, Yiğit destek bölgesi 25 bölgesi altında kapanışlar oluşturmuş. O yüzden en önemli destek bölgesini takip etmemiz gerekiyor. 22.75. 22.75 altında kapanış durumları oluşursa tehlikeli durumlara dönüşebilir. Yani çift tip ve altına giden bir durum oluşturabilir. Fakat 22.75 altında kapanış durumları oluşturmadığı sürece tekrar yukarıya tepkisi hareketleri gerçekleştirme ihtimalini oluştursa da bu bölgede de artık 27.50 bölgesi en önemli direnç konumunda. Yani 27.50 üzerinde mutlaka kapanışlar gerekiyor. Evet, Turex. Evet, Turex de yatay konumda ve 10 bölgesi direnç konumunda. Evet. Mehmet arkadaşımız inşallah sorduğu kadar kalplere de yoğun bir şekilde çalışıyordur. Çünkü bayağı bir soru sordu, bayağı bir kalp atmıştır diye düşünüyorum yani. Hak geçmesin diye söylüyorum. Evet, Tekdu bu bölgede tekrar direnç olarak çalıştığı için ve geri dönüşler tehlikeli konumda oluşturur. 20 bölgesi en önemli destek, altındaki kapanışlarda tehlikeli durumlarla karşılaşılabilir. O yüzden 20 bölgesini önemseyerek takip edelim. PSGYO aynı şekilde o da önemli destek bölgesinde 2.90 altındaki kapanış durumlarından sonra en önemli destek bölgesi 2.65 ve 2.65 altındaki kapanışlarda da derinleşen bir geri çekilmeyle karşılaşılabilir.
Evet, bu akşamlık yayınımız bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, selamlar ve saygılar.